Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz Yiğit Baba Pro ile birlikte. Oha, o ne lan? Bir şey gelmemiş. Ama buraya hiçbir şey gelmemiş. Bakalım şimdi. Şimdi şeye bakalım. Cloud's'a bakmayalım. Cloud's'a hey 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 Cloud's'a bak. Ben Cloud's'a bakmayacağım. Oo, çok güzel kozmetikler gelmiş yeni. Ben bunlardan kesinlikle alacağım. No, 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 no. Tamam, buraya çok bir şey gelmemiş. Şimdi Cloud's'a bakalım. Kar. Bro, ne oluyor? Bro, onu nereden aldın lan? Lan? Bro, what the hell? Bu ne lan? Oğlum, uçma şeyi gelmiş lan oyuna. Aa. Uçamıyorum arkadaşlar, uçamıyorum. Yukarı aşağı, full aşağı boyluyorum. Tamam. Bunu bırakalım. Koşalım. Tamam. Ya bu arada beyler, free badge gelmişti, onu alalım hemen. Bu arada yeni update'in adı Flying Monkeys. Gayet güzel. Şunu alalım.
O ne lan? Aa. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni update bu kadardı. Yani onun dışında bir şey geldiğini görmedim şu an. Bu kozmetikler gelmiş. Bunlar vardı zaten. Ha bir de şu güller eklenmiş oyuna. Burada güller yoktu. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Yani yapın bir şey. Anladınız siz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.